Herkese merhaba arkadaşlar. Aybek Plays'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, Minecraft G T A beş mod tanıtımı ve G T A beş başlıyoruz. Başlıyoruz. Yani G T A beşe benziyor. Şimdi arkadaşlar mafya çetesi var. Onu çökertmek, çökertmek zorundayız. Silahımız var, böyle arabamız falan var. Yanıma et, et toplamıştım ben. Blok falan kırdım. Oraya çıkmamız gerek. Şu bina galiba. Yok, şuradaki binaydı. Ee, başlayalım arkadaşlar. Arabaya binelim. Bindik. Dur, oyunun sesi çok fazla. Oyunun sesini kısayım. Hmm. Heh. Böyle gidelim arkadaşlar. Bakın böyle araba falan sürebiliyoruz. Şöyle geriye dönelim de. Şöyle çevirelim. Hop, nereye geldik? İn bakalım. Şöyle arkadaşlar, ben bayağı bununla gideceğim. Bilgisayar kasıyor çünkü kaç gigabyte hatırlamıyorum. G T A beş sonuçta. Ben şu an bunu New York map'inde oynuyorum. Benim hazırlamış olduğum. Şuna binelim gidelim. Bir dakika, kendimi göstereyim bakalım böyle. Böyle arkadaşlar. Arabaya bindik. Neredeydi bizim gideceğimiz yer? Çok yok ya. Neyse bir gideyim, ben ikinci bölümü de koyarım ya. Çünkü hemen ulaşamayacağız gibi gözüküyor.
Ve arkadaşlar araba falan da var aslında. Şurasıydı galiba, değil mi? Evet. Michael var arkadaşlar. Aa, onu gösteremiyorum. Yerinden bayağı uzaklaştım. Ben biraz yakın başlamak istedim. Görevi hemen tamamlamak. Şurası. İndik. Şurada dursun. Şöyle çaktırmadan nereden girebiliriz? Şimdi ona uygun bir yer. Durun. Yine almamız gerekiyor şunu. Böyle döneceğiz. Şu an hem e, mouse'tan hem mouse'tan hem de yön tuşlarından kontrol ettiğim için biraz zor oluyor. Bakın şöyle yukarı gidelim. Niye kastı bugün bu ya? Arkadaşlar nerede indirdin diye soruyorsanız e, Minecraft evi nokta com'dan indirdim. Biliyorsunuz yirmi beş bin like geldiği için açıkladılar. Hmm, çok güzel bir mod. E, araba falan. Bakın silahı da göstereyim size. Şöyle çekiyorsunuz. Ee, arkadaşlar bir saniye videoyu durdurayım. Geri şey yapacağım. Herkese e, şimdi arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam edelim. Aracı park ettim. Biraz kastığı için video kaydı var o, o yüzden. Şöyle kapıdan bir girmeyi deneyelim mi? Aa, pardon, game mode'a geçmişim. Şimdi buradan giriyoruz. Heh. Bekleme yeri falan mı? Hayır, buradan geri geri. Nereden çıkacağız? Heh, buradan merdiven var. Çok güzel. Arkadaşlar tam arkalarından sinsice gireceğim.
Hadi be, kaç katlıymış arkadaş. Arkadaşlar indirme linkini atayım ben aşağı. Herkes indirsin ama e, bu arada söyleyeyim, bu şey böyle kendisi otomatik kuruyor. Ama bir altı dört sürüm bir altı dört olacak. Yoksa çalışmıyor. Öyle bir kötü özelliği var. Ben aha şey heh, bir tane korumayı öldürdük. Şimdi sinsice gitmemiz gerekiyor. Şurada bir tane daha var. Yok, onlar beni gördü ama şey yok. Ee, tam şey yapamadılar. Arkadaşlar şimdi silahla arkalarından saldırayım. Bakın böyle gece de oldu. Acaba iki dakika hemen uyuyayım da şey yapayım. Şuraya yatağımı kurayım. Vallahi çok komik oldu bu. Şeyde yatıyorum. Adam öldürmeye geldim, yatıyorum. Arkadaşlar adamın ismi Rafael. Şey bakın şurada koru, korumalı ve çitle koru, korunuyor. İlk şunları halledeyim. Güzel de şey yapıyor ya. Heh, bu da gitti. Bunu kılıç halledeyim. Kılıç aslında daha kolay. Bu nerede? Orada mı kalmış? Şuradan girelim. Oo, nasıl girdi oradan? Şöyle kıralım diyorsunuz şöyle kırılmıyor. Şöyle girelim de. Tuzak var. Arkadaşlar artık ben hallediyorum Rafael'i. Sinsice geldim. Diğerlerine uğraşmayacağım. Allah Allah, düştüm ya. Oyun kasıyor arkadaşlar çünkü adı G T A beş. G T A beş kadar yüksek bir gigabyte'ı var. O yüzden kasıyor. İdare etmeniz gerekiyor artık. Şöyle gidelim. Bakın böyle. Şöyle yukarıdan bakalım. Korumaların hepsini öldürdük. Artık seni öldürme vaktimiz geldi koçum benim.
Şöyle kıralım. Şunu öldürelim. Ve arkadaşlar işte e, bunları öldürünce böyle şey kazanıyorsunuz. Arabamızın yanına dönelim. Nereye park etmiştim ben? Park yerini kaybettim ha şurada. Şöyle inelim aşağı. Da inemiyoruz. Şöyle inelim. Arabamızın önüne geldik zaten. Evet arkadaşlar. E, video burada sona erdi. İşte daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.